Evet saklan. Ne oynuyoruz?
El, el.
Söyle. Ah Arda abinin o kadar gücü olsa. Ne oynuyoruz?
Saklambaç!
Saklambaç. Hadi ben sayıyorum, sen saklan.
El, el, el. Duy.
Aa! Sen Arda abiye kıyamazsın. Hadi sayıyorum.
Ama arada gel, tamam mı?
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Önüm, arkam, sağım, solum, sağa, saklan beni be. Ay. Korktum ya. Köpek saldıracak sandım.
Sobe!
Ah Mina, sen hep sobeliyorsun beni. Şimdi Defne'yi bulacağım. Ya hayır ya. O zaman Derin de burada bir yerde.
Sobeledik. Bir iki tur oynayalım bu arada.
Bir dakika. Ne olur. Derin gördüm. Sobe.
Ben söyledim.
Bir daha sayıyorum. Come on dostum.
Ben sayacağım.
Say hadi, ver bakalım. Bu, ben tutarım istiyorsan.
Ya da burada.
Burada kalsın. Heh. Hadi Mina sayıyor. Arkadaşlar bu sefer soba yiyeceğim. Eminim.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16. Hazır mısınız? Tabii. Ya. Burada, burada.
Ya Mina beni sobeledi. Koş Mina koş, Defne geliyor.